Görebilirsin. Allah Resulü hiç namazı bozmadan direktmen Kabe'ye, tabii ki farklı bir şekilde sürtünerek, yani ayakları sürterek Kabe tarafına bakıyor. Hemen direktmen dönüyor. Oradaki sahabiler de onun arkasındaki cemaat de direktmen aynı Resulullah'ın yaptığı şekilde Mekke'ye bakıyorlar, kıbleye bakıyorlar. Artık birinci kıblemiz Mescid-i Aksa ama İslam'ın kıblesi olarak da Mekke oluyor. Yalnız şöyle bir durum var. Bu mucizevi Peygamber Efendimiz hüzünlü olduğu için, hep gönlü Mekke'de olduğu için Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a yönünü çeviriyor. Ayetten sabittir. Onun için kıbleteyn mescidi deniliyor. Yani iki kıbleli mescid. Hiçbir camide bu yok. Ama burada iki tane kubbe var. İki tane kıble var. Birinci kıble Mescid-i Aksa'ya bakıyor.
İki tane minare var.
İkincisi Mescid-i Haram'a, yani Kabe-i Şerif'e bakıyor. Buradaki mucizevi öğle namazında iki rekatta Mescid-i Aksa'da namaz kılıyor. Hemen namazı bozulmadan direktmen Mescid-i Haram'a, direktmen Kabe'ye yönünü çeviriyor. Allah Resulü ilk iki rekatını Mescid-i Aksa, ikinci iki rekatta da Mescid-i Haram'a namazını kılıyor. Öğle namazını burada bu şekilde tamamlıyor. Evet.